Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için spirulinalı kek yapacağım. Öncelikle çırpma kabıma üç adet yumurtayı ekliyorum. Pardon. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yumurtayı ve şekeri köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağımızı da katıyoruz. Bir su bardağı kadar da süt ekleyeceğim. Bir su bardağı sütümüzü de ekliyoruz. Ve bir iki saniye kadar gene çırpacağım. iki su bardağı kadar da un ekleyeceğim. Bir su bardağı unumu da ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve vanilyayı ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kadar spirulinamızı da kekimizin içerisine ekliyoruz. Spirulina'yı güvendiğiniz bir markadan temin etmenizi tavsiye ederim. Şimdi kekimi tekrardan çırpacağım. Yeterince çırptık. Şimdi artık yağladığımız kalıba alabiliriz. Kek harcımızı artık daha önceden yağlayıp unladığım kalıbıma alabilirim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında kekimizi kırk dakika kadar pişireceğiz. Kek kalıbımızı birkaç defa yere vuralım ki içerisindeki hava kabarcıkları çıksın. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırına kalıbımızı atabiliriz. Evet, kekimiz gayet güzel kabarmış vaziyette. Çıkartalım ve kalıptan çıkması için ters çevirelim. Kekimizi çıkarmak için kalıbımızı ters çeviriyoruz.
Evet. Kekimiz biraz soğuduktan sonra, kekimizin buharı çıktıktan sonra kesebiliriz. Evet, kekimizin buharı çıktı. Şimdi artık kesebiliriz. Şöyle gayet güzel kabardı. Spirulinalı kekimiz yemeğe hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.